Ersuf Muharebesi Müslümanların kalbini yaraladı. Ağır zırhlı Haçlı süvarileri Müslümanlara yıkıcı bir saldırıda bulundu. Gaziler bu saldırı karşısında direndi. Düşmana önemli kayıplar verdirdiler. Lakin en sonunda dayanamayarak dağıldılar. Muharebede gaziler çok fazla bir kayıp vermedi. Ancak bu savaş Haçlı ordusunun İslam ordusundan daha güçlü olduğunu belirlemişti. Bu çatışma sebebiyle hangi tarafın daha güçlü olduğu anlaşıldı. Tabii bu durum Müslümanların önemli ölçüde moralinin bozulmasına sebep olmuştu. Çatışma sonrasında Haçlılar bayağı bir kayıp vermişti. Özellikle atları ok atışları sebebiyle telef oldu. Bu yaralılarını tedavi etmek ve ölülerini gömmek için orada biraz beklediler. Bu esnada Selahaddin Eyyubi Hazretleri de lojistik ağırlığın güvenli bir bölgeye sevk edilmesini istemişti. Ersuf yakınlarında bir nehir bulunuyordu. Nehrin yakınındaki yeşillik güzel bir yere ordunun ağırlıklarını ve malzemelerini yığdılar. Sonra Selahaddin Eyyubi Hazretleri düşmanı takip edebilmek amacıyla nehrin karşısına geçmeyi emretti. Lakin tabii ki bir ordunun nehri geçmesi her zaman sıkıntılıdır. Özellikle düşman ordusu yakınlardaysa. Çünkü ordunun nehri bir anda geçmesi mümkün değil. Bir ordunun nehri aşması saatler sürüyor. Yani ordunun yarısı nehri geçmişken düşman bir saldırıda bulunursa bu bir felakete sebep olur. Çünkü nehir geçişi esnasında şöyle bir durum meydana gelir. Ordunun yarısı nehrin karşısında, yarısı nehrin diğer tarafında bulunur. Bu durum ordunun kuvvetinin ikiye bölünmesi anlamına gelir. Eğer tam bu aşamada düşman bir saldırıya geçerse İslam ordusunu çok hazırlıksız bir şekilde yakalamaya muvaffak olabilir. Yani nehri geçmek demek kuvvetlerin bölünmesi anlamına geliyor. Bir aşamada kuvvetler ikiye bölünüyor. O kritik anda kafir bir saldırı yaparsa gerçekten çok büyük bir felaket meydana gelir. Bundan dolayı Selahaddin Eyyubi Hazretleri nehrin geçişinin o olabildiğince güvenli bir şekilde icra edilmesine çalışıyordu. Selahaddin Eyyubi ve çevresindeki mücahitler Ersuf Muharebesi'nde ağır, ağır kayıplar almalarına rağmen düşmanla savaşmaktan hiçbir şekilde vazgeçmediler. Anlaşmaya falan da yanaşmadılar.
Ertesi gün olduğunda kafir ordusu malzemelerini toparlayarak Yafa şehrinin bulunduğu istikamete doğru harekete geçti. Savunma pozisyonu halinde ilerliyorlardı. Tedbiri en üst düzeyde tutmaya çalışıyorlardı Müslümanların saldırısına karşı. Selahaddin Eyyubi Hazretleri de kafiri tahrik ederek onların bu savunma pozisyonlarını bozmak, onları düzensiz bir hale sokmak amacıyla ok atışı yaptırıyordu. Bu ok atışları düşmanları tahrik etmek içindi. Savunma pozisyonlarını bozarlarsa onları yenmek daha kolay olurdu. Lakin bütün bu tahriklere rağmen kafir ordusu hiçbir şekilde savunma pozisyonunu bozmadı. İlerleyiş esnasında düşmanlar bazı kayıplar veriyorlardı. Özellikle ok atışları düşmanın atlarının telef olmasına sebep oluyordu. Selahaddin Eyyubi elinden geldiğince düşmana karşı taktiksel bir girişimde bulunuyordu. Sürekli olarak düşmanları tahrik etmeye çalışıyordu. Tabii ki zafer Allah'tandır. Kafirler nehri geçerken bir bölümü kamp kurdu. Kamplara saldırmak mantıksız bir harekettir. Çünkü kamplarda savunma üst düzeyde olur. Tahkimatlar ve savunma mevzileri sebebiyle, okçu kuleleri nedeniyle kamplara doğrudan bir saldırı başlatılamaz. İşte Haçlı ordusunun bu şekilde kamp kurması sebebiyle mücahitler saldırılarına daha fazla devam etmediler. Gaziler ordugahlarına dönerek öğle namazını kıldıktan sonra yemek yediler. Selahaddin Eyyubi yakalanıp getirilen bazı esirlerden düşmanın durumunu öğrenmeye çalıştı. Esirler Müslümanların yaptığı ok atışları sebebiyle pek çok atın ve binek hayvanının telef olduğunu söyledi. Selahaddin Eyyubi ordugahın özellikle güvenli yerlere kurulmasına çok önem veriyordu. Taşınan malzemelerin ve askerlerin kamp yapacağı yerlerin yüksek ve tepelik yerler olmasına çok özen gösteriyordu. Çünkü düzlük alanlara kurulan kamplar herhangi bir savunma avantajına sahip değildir. Askerlerin kamplarını ve çadırlarını tepelik yüksek yerlere kurmaları gerekir. Çünkü buralar daha güvenlidir. Düşman buralara saldıramaz. Saldırsa bile çok ağır kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kalır. Tepede bulunan askerler her zaman çatışma avantajı açısından daha yüksek bir avantaja sahiptir. Çatışma açısından yüksektekiler daha avantajlıdır. Selahaddin Eyyubi ertesi gün Remle'ye doğru hareket emri verdi. Düşmanı takip etmeye devam ettiler. Sürekli olarak kafirlerin bir açığını yakalamaya çalışıyordu. Düşmanın güçlü ve zayıf yanlarını tespit etmeye çalışıyordu. Körü körüne bir saldırı yapmaktan çekindi. Düşmanın sadece açık vermesini beklemiyordu. Aynı zamanda düşmanı hata yapmaya sevk ediyordu. Düşmanı sürekli olarak ok atışları yaparak, atlı okçuları vasıtasıyla düşmanı tahrik ederek kafirleri hata yapmaya sevk ediyordu. Öfkeyle saldırı yaparlarsa, hatalı bir girişimde bulunurlarsa kafirleri yenmek daha kolay olurdu. Tahrik edici saldırılar burada çok önemli bir faktör. Sonrasında Selahaddin Eyyubi sabah namazını kıldıktan sonra Remle'ye doğru harekete geçti. Ordugaha getirilen Haçlı esirleri idam ediliyordu. Çünkü kafirler Akka şehrinde 3000 civarında kadın, çocuk ve adamı şehit etmişti. Bunun intikamını almak amacıyla gelen her esir idam ediliyordu, boynu vurulmak suretiyle. Selahaddin Eyyubi Hazretleri getirilen esirlerden Haçlı ordusunun durumu hakkında bilgiler aldı. Haçlıların temel hedefi Yafa şehrini imar etmekti. Yani orayı tahkimatlarla ve savunma mevzileriyle güçlendireceklerdi. Ayrıca oraya takviye birlikleri yerleştirerek bu şehrin güvenliğini sağlamaya çalışacaklardı. Çünkü burası Haçlıların Suriye'deki merkezi konumundaydı. Buranın güvenliğini sağladıktan sonra kafirlerin ikinci adımı Askalan şehrini ele geçirmek olacaktı. Çünkü Askalan şehri çok stratejik bir öneme sahipti. Askalan şehri Suriye ile Mısır arasındaki ticari bir şehirdi. İkisinin ortasında bulunuyordu. Suriye'den Mısır'a giden kervanlar bu şehirden geçmek zorundaydı. Bundan dolayı bu stratejik öneme sahip olmasından dolayı kafirler Askalan şehrine ayrı bir önem veriyordu. Eğer burayı ele geçirebilirlerse Müslümanların ticaret yollarını kapatmış olacaklar ve Müslümanlara önemli bir üstünlük sağlamış olacaklardı.
Selahaddin Eyyubi Hazretleri çevresindeki mücahitlerle Askalan şehri konusunda ne yapılacağına dair bazı görüşmelerde bulundu. Komutanlar Askalan şehrinin savunulamayacağı konusunda hemfikirdi. Çünkü Haçlı ordusu Müslüman ordusundan çok daha güçlü bir konumdaydı. Silah, teçhizat ve asker çokluğu bakımından kafirler daha güçlüydü ve Müslümanların Askalan şehrini savunabilecek durumu yoktu. Bundan dolayı komutanlar dediler ki biz Askalan şehrine gidelim, şehri tamamıyla boşaltalım ve bu şehri yakıp yıkıp harabeye çevirelim ki Haçlılar bu şehirden yararlanamasınlar. Oraya gittikleri zaman yararlanabilecekleri bir şey olmasın. Ve Selahaddin Eyyubi istemeyerek de olsa bu kararı kabul etmeye mecbur kaldı. Çünkü Askalan şehri kafirlerin eline geçerse Kudüs şehri de tehlikeye girerdi. Yani Askalan'ı savunabilmek mümkün değil. Çünkü Haçlı ordusu çok güçlü. Dolayısıyla Askalan'ı savunmak amacıyla harcama yapmanın da bir anlamı yok. Ayrıca bu şehir kafirlerin eline düşerse Mısır'a ulaşmak da çok zor olur. Mısır'dan takviye kuvvet almak da çok zor olur. Böylece Selahaddin Eyyubi Hazretleri ağırlıklarını, malzemelerini ve ordusunu toplayarak Askalan'a doğru harekete geçti. Diğer taraftan Melik Adil de komutası altındaki bir birlikle Haçlı ordusunun yakınlarında bulunuyordu. Devamlı olarak Haçlı ordusunu gözetim altında tutmaktaydılar. Sağlam yerlere, tepelik yüksek yerlere kamp kurarak sürekli olarak Haçlı ordugahının hareketlerini gözlüyor. Onların güçlü ve zayıf yanlarını devamlı olarak tespit etmeye çalışıyorlardı. Çünkü bir ordunun güçlü ve zayıf yönlerini bilmezseniz doğru bir saldırı yapamazsınız, savaşamazsınız, herhangi bir plan yapamazsınız. Bu durum karşısında körü körüne yapılan bir saldırı intihar etmekten farksızdır. Bundan dolayı Melik Adil sürekli olarak Haçlı ordugahını gözetlemekle görevliydi. Selahaddin Eyyubi bir süre yol aldıktan sonra en nihayetinde Askalan'a ulaştı. Geceyi orada geçirdi. Lakin gece sadece birkaç saat uyuyabilmişti. Askalan şehrini tahrip edeceğinden dolayı çok üzgündü. Çünkü Askalan şehrini tahrip etmek oradaki Müslümanların da önemli ölçüde zarar görmesine sebep oluyordu. Bahattin bin Şeddat Hazretleri diyor ki Selahaddin Eyyubi o gün gerçekten çok üzgündü. İbn Şeddat Selahaddin Eyyubi'nin o gün yanındaydı ve kendisine şunları söylediğini rivayet ediyor.
Selahaddin Eyyubi İbn Şeddat'a demiş ki, Allah Teala'ya yemin ederim, ben bütün evladımı kaybedersem Askalan'dan tek bir taşı dahi yerinden yıkmamdan daha iyi görürdüm. Ancak Allah Teala bunu takdir edip Müslümanların maslahatının korunması için bir yol olarak seçmişse ben ne yapayım? Maalesef bazen böyle acı bedeller ödemek gerekebiliyor.